Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hemen tarifime geçmek istiyorum. Önce malzemelerimi sayacağım. 2 tane yumurtam var. Bir bardak yoğurdum var. Bir bardak yoğurttan bir parmak kadar eksik sıvı yağım var. Bir bardak şekerim var. Bir tatlı kaşığı karbonatım var. 2 yemek kaşığı tereyağım var. 5 bardak da unum var. Hemen hamurumuzu yoğuralım. Hiç beklemeyelim arkadaşlar. Yoğururken sohbetimizi yaparız. Güzel bir anne kurabiyesi. Erzurum pastası diye de geçiyor. Önce şekerimi aldım. Yoğurdumu da koydum. Sıvı yağımı da aldım. 2 tane de yumurtamı koydum arkadaşlar. Tereyağımı koymadım. Şimdi bunu güzelce bir şöyle karıştırayım. İyice bir karışsın. Çırpıcıyla da olur, çatalla da olur. 5 bardak un alıyor arkadaşlar ama yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü biraz fark eder. Yine de kontrollü koyalım. Evet. Buraya ben 5 bardak un hazırladım. Şu 1, 2, 3, yarım bardağını da sonra ilave edeceğim arkadaşlar. Belki istemeyebilir. Kontrollü koyalım. Çok katı bir hamur değil. Bayağı bir sulu, yumuşak bir hamur yapacağız. Kurabiyelerin altı sıkı olmasın içeriye. Bir tatlı kaşığı karbonatım var arkadaşlar. Çok değil. Çok gibi görünüyor ama anca oluyor. Bu böyle, bunun kokusunu alırsanız bu kurabiyenin lezzetine varırsınız. Bu yarım bardak unumu da koyacağım. 3 yemek kaşığı tereyağımı da aldım. Hamurumu artık yavaş yavaş yoğuralım. Tereyağım benim biraz erimemiş. Bana zorluyor. Biraz böyle dışarıda bırakırsanız daha kolay yoğurursunuz. Ben de yoğura yoğura Arkadaşlar benim yumurtam biraz büyükmüş tahminime göre. 2 yemek kaşığı kadar daha un alacağım. Biraz sulu oldu. 2 yemek kaşığı kadar una ihtiyacım var. Un uzaktan. Evet arkadaşlar, unumu aldım. 2 yemek kaşığı un daha koydum. Tamamdır. Biraz yoğurdum suluydu. Ondan fark etmiş olabilir. Her zaman 5 bardak iyi geliyordu. 2 yemek kaşığı fazla koydum. Zaten söylediğim gibi de sulu bir hamur olacak. Bayağı poğaça hamurundan falan cıvık bir hamur olacak. Şöyle dökülecek hamur. Şöyle, şöyle akışkan bir hamur. Bakın şöyle akışkan bir hamur olacak. Korkmayın. Bunun biraz daha sertini yaparsanız içi güzel pişmiyor. Elinize yapışmaz. Şimdi elimi yıkadıktan sonra elime hiç yapışmayacak. Erzurum pastası diyorlar arkadaşlar buna. Anne kurabiyesi de diyorlar. Bayatlamayan bir tarif. Herkesin eskilerden çok yapılan güzel bir tarif. Evet, şöyle. Bakın. Ellerimi yıkayacağım. Ondan sonra hamurumuzu yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, kağıdım bir kere kullanıldı, fazla yıpranmamış. Aynı kağıdı bir kere daha kullanacağım. Kağıdım fırında yanma yapmadı. Şöyle arkadaşlar, mandalina büyüklüğünde. Hiç üzerine bastırmayacağız. Sadece üzerine ceviz koyarken bastıracağız. Şöyle hepsini aynı ölçüde, çok ufak yapmayın. Aralıklı yapalım. Hem kabarır hem dağılır. Şöyle 4 tane bir sıraya yeterli. Şöyle. Sizin gördüğünüz tarafa koymamışım arkadaşlar. Hemen çevireyim hepsini. Evet.
Bunu bayağı saklayabilirsiniz yani. Hemen böyle tüketmeniz gerekmiyor, bayatlamıyor. Arkadaşlar yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Abone olmadıysanız tam şimdi zamanı. Valla söylemeye utanıyorum ama söylemek gerekiyormuş. Her zaman da söyleyemiyorum. Çocuklar bana anne sen bir şey söylemiyorsun. İşte bu kadar. Üzerine yumurtanın beyazını da sürebilirsiniz. Kırmızısını da sürebilirsiniz. Sarısını. Yani pardon. İstediğinizi sürün.
Olacak yarışma boyunca dünya standartlarında bir oruç var. Elimden geleni yaptım. Dünya standartlarında bir tabak çıkartmak istedim. Ben de New York'e yine bir can bir restoranda gitsem bu şekilde bana patates alır diye düşünürdüm. Sizin de öyle algılayacağınızı bildiğim için bir tabağı yaptım.
Evet arkadaşlar. Şöyle aldım. İsterse dövülmüş ceviz koyun, isterse bütün cevizleri şöyle bir tane üzerine ceviz koydum. Kırılmış ceviz de koyabilirsiniz. Ha, pardon. Arkadaşlar üzerine şey sürecektik ki yumurtanın sarısını sürmedim. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Hem yumurta sürelim diyorum hem sürmeden cevizleri koydum. Cevizi koyduktan sonra da kenarlara sürülür ama ne gerek var uğraşmaya. Böyle daha rahat. Evet arkadaşlar, aynı cevizlerimizi geriye ilave edelim. Biraz çabuk olalım. Sürenizden aldım. Hakkınızı helal edin. Fazla uzun tutmak istemiyorum. Kısa videolar seviliyor biliyorum ama püf noktalarını da kaçırmanızı istemedim. Isıtılmış fırında önce 180 derecede ısıtacağım. Sonra 160 derecede içi pişene kadar güzelce kızartalım.
Evet arkadaşlar. Erzurum pastam fırından çıktı. Gayet güzel. Beklediğimden de güzel oldu. Bakın çok güzel kabardı. Görünüşüne de çok güzel. Lezzetli bir tarif. Aa, içi de çok güzel pişmiş. Kesinlikle içinde bir sıkışma falan yok arkadaşlar. İçi de göz göz. Daha şimdi sıcak, dumanı üstünde. Gayet güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. İyi akşamlar arkadaşlar.